20 senedir inşaat sektöründe hizmet vermekteyiz. Zemin etüt işleri, zemin iyileştirme işleri, iksafora kazık işleri yapıyoruz. Bursa'nın muhtelif yerlerinde şantiyelerimiz var. Çalışıyoruz müteahhitlere, fabrikalara, özel sektörün yanında devlet kuruluşlarına da işlerimiz oluyor, yapıyoruz. Bursa'nın birçok yerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bursa Spor'un Otopark alanıydı. Şimdi yeni bir proje uygulayacaklar burada. İş yerleri ve dükkanlardan oluşan. Zemin biraz sıkıntılı olduğu için, şimdi biz bu alanda jet Grant yöntemini zemin iyileştirme çalışmasına başlayacağız. Yaklaşık 13-15 metre derinliklerde, 60 santim çapında yüksek basınçlı kolonlar oluşturacağız ve onun üzerine temeli yapacaklar. Böylelikle herhangi bir deprem zamanında bu konutların güvenliğini bir nebze daha arttırmış olacağız. 20 senedir inşaat sektöründe hizmet vermekteyiz. Zemin etüt işleri, zemin iyileştirme işleri, iksafora kazık işleri yapıyoruz. Bursa'nın muhtelif yerlerinde